Devinimi artırabilmek sorumluluk canlarım. Bugün mutluyuz. Hususiyetle bildiririz ki çamur yok burada. Hususiyetle bildiririz ki huzur var burada. Hat çizilmedi. Hepimiz tek olduk, ilim olduk. Gerçek kerim kapılardan buraya vardık, indik ve geçtik. Niye dünyanın sura üfürdüğü güç devreye girdi bilir misiniz? Hata yok da ondan, hırs yok da ondan. Haç dönemi dedikleri bir gündeyiz. Hepimiz buraya hak tınıyı kodlayarak geçtik ki biz burada haç kodu olduk. Çok ama çok özel dünyalarda kök kayıtlar yapmıştık. Bugün burada yine kök kayıtlar yapıyoruz. Hava hepimizin ilmi ve havayı kodlayan lekesizliktir. Şimdi dünyanın sıkıntılarına bakıyorum. Hepimizin iyi bildiği gibi çok ama çok kırıcılıklar var planette. Kin, nefret var, yıkılan, yakılan var, hastalık çok ama çok arttı. Ha diyeceksiniz ki niçin arttı? Çörek pişirdiler de ondan. Yakıştı mı bu insanlığa? Ha nerede ekmek? Yoğuran var mı ekmeği? Var mı? İşte var burası. Burada herkes iyi anlıyor ki pişen ekmek var. Yoğuran ilim, yoğrulan kelam. Ama hırsı aşmadan olmaz ki bunlar. Har yükseldiğinde, has kelam Kur'an olduğunda tonlarca lekesiz kayıt düzene iner ve sura üfüren mukaddimenin ilmi olup üfürür. Önü ardı olmayanları buraya çekeriz biz. Kimse buraya inemez mi? Ya kaha olan insanlık. İnsin diye bakarız ama hayrın tınısını koruma altına almayan, hak kapıda kerim kalem olmayan, yağmur olup yağmayan giremez ki buraya. Kir temiz olduğunda, yol Kur'an olduğunda, huruç halinde silah kerim kalemin ilminde mutlak olduğunda hastalıklar iyiliği kodlayacak ve herkes burada olacak. Çok ama çok önemli bunlar. Koruma altında bir dünya planeti istendi. Herkes ben yapmak isterim de benim ilmim yok ki dedi. Var ama yok. Niye böyle? Herkes insan olmalı ama çoğu insanlığı kodlayamadığından hala insanlığı kodlamaya çalışır ve insanlaşmaya çalışır.
Meşaleyi yakmışız, yarına varmışız, silahımız olan ilmi koruyan olup kodlamışız herkese ama kantar tartar dediler ilmi, yarını tartar dediler. İslam olan insan dedi ki tarttırmam. Bakın canlar, biz mutlak olarak bu planeti kodlayarak korumaya aldık. Bu kesin. Planet hırsın yoğunluğundan çıkacak. Herkes herkes olacak. Koruma altında olan bir planet kodlama yaptığı zaman tüm dünya planetleri ocak yakar buraya. Bu meclis bugün bunu anlattı. Herkesin kendi yolunu bulup anlamasını ve hakkın kalemi olmasını diledik. İnsanın torbasında toprağı vardır. Her insan toprağını alır, planete varır. Ama planete vardığında toprağa tohum olmalıdır. Eğer o toprağı toprak diye değil de tohum diye kodlayıp yaşama katabilirse iş kolaylaşır. O zaman insan çok huzur bulur. Meyhane dediler yolcu ilminde kelam olduğunda her anda olana meyhane. Yahu mey dediklerinde kelam hak diriliğinde ilimse hadi buyurun mey olalım. Meyhanede kelam, Kur'an'da kalem olalım, içelim, içirelim ki hepimiz şavk olalım. Şavkımız, şarkımız, hakkımız sarf ettiğimiz çaba ve biz çabada mutlak olarak bu çalışmayı yapmaktayız. Afiyetler olsun hepinize. Biz meyhanede kelamı içtik bugün burada. İçelim canlar, içelim.
Şeref.
Biz bu meyhaneye kelam için indik. Hadi şavkımızla içelim.
Işık var.